Gel, gel.
Egemen buraya gel.
Şuna bak.
Gel gel.
Şu dört ayaklı hayvan hiç kimseyi zorda bırakmıyor, biliyor musun? Hiç kimseyi zorda bırakmıyor. Tutun şöyle. Çekiyor musun oğlum?
Çekiyorum dedim.
Canlar, bir insan kurban keserken her şeyden önce kendi özünü kurban etmeli ki kurban olabilmeli. Bakın şu dört ayaklı hayvan kendini teslim etti, kendiliğinden geldi. Himmet edin canlar. Niyet ettim Allah rızası için kurban tekbirine. Rabbim nasip eylesin. Niyet ettim Allah rızası için kurban tekbirine. Rabbim nasip eylesin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. <clears throat> Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hazreti Adem geldi dünyaya, Hazreti Adem'den oldu zürriyet. Oldu Allah'a kul, peygambere oldu ümmet. Halil İbrahim peygamberden kaldı bize bu adet. Fayletin faylet Muhammed Mustafa'ya selavat tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. <clears throat> İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer-i Sadık, İmam Musa Kazım Rıza, Muhammed Takin Hasan el-Askeri, İmam Muhammed Mehdi sahibi zaman, 12 imamlara selavet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed tekbir. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hazreti Adem dünyaya geldi. Hazreti Adem'den oldu zürriyet. Allah'a oldu kul, peygamberden oldu ümmet. Halil İbrahim peygamberden kaldı bu adet. Fayletin faylet verelim Muhammed Mustafa'ya selavet. Tekbir Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İmam Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin, İmam Muhammed Bakır, İmam Cafer, Kazım Musa Rıza, Tağına Askeri Mehdi'ye selavat tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismişah Allah Allah, akıl ermez yaradanın sırrına, Muhammed Ali'ye indi bu kurban. Kurban idim kudretinin nuruna, Hasan Hüseyin'e indi bu kurban. Zeynel Abidin'in destindeydim, Muhammed Bakır'ın postundaydım. Cafer-i Sadık'ın neslindeydim, Kazım Musa Rıza'ya indi bu kurban. Şeriattan tarikata ereler, kurbanın üstüne erkan kuralar, tırnağı tesbihtir, kanı da mercan, tağın ağa askeriye indi bu kurban. Dört güruh mevcuttur güruhun acı, hakikata bağlıdır bu yolun ucu, senede bir kurban talibin borcu, Muhammed Mehdi'ye indi bu kurban. Şahatayım bunu bilir mi hercan, tırnağı tesbihtir kanı da mercan, kurbanın üstüne kurdular erkan. 12 imamlara indi bu kurban, Allah Allah, kurbanınız kabul ola. İlahi ya Rab, bu mahlukatın ruhunu Adem donunda cihana getiresin.
Amin.
İlahi ya Rab, bu mahlukatın ruhunu Adem donunda cihana getiresin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların şefaati üzerimize hazır ve nazır olsun. Hü gerçeğe ya Ali. Kesebilirsin, götür. Kaçırma. Git ya mübarek. Bak, kendi gidiyor, kendi. Dört ayaklı hayvan kendi gidiyor da iki ayaklı hayvan kendi gidemiyor. Dört ayaklı hayvan kendi gidiyor. Ama ne yazıktır ki, eziyet vermeyin yavrum. Ne yazıktır ki iki ayaklı hayvan kendi gitmiyor.
Değil mi?
Kurbanı görün, bu kurbanı seyredin. Bundan örnek alın, bundan ibret alın, ibret. Bundan ibret alın. Allah bizi de bu yola böyle kurban olmayı nasip etsin. Çekiyorum Haydar.
Çekiyorum dedem. Amin dedem.
Dedem ben <laughs> korkarım bunu kesince.
Başını koydu mu kurban kendi? He?
Yatırdı dedem.
Kendi yattı değil mi Haydar?
Evet.
Ben ipini fazla çekiyor.
Bakın kurban kendi yattı. Bunu kendi gözünüzle görün, seyredin. Bir de çıkıyor sana diyor ki sen cincisin, pericisin. Ya ben nereye gittim de ne bakayım.
Onu diyen kimmiş dedem?
Onu diyen aha bu kurbanı ibret alsın. Bakın kurban kendi şey etti. Teslim oldu. Deniz fazla eziyet etme. Kestin mi?
Yok yok dedi ayaklarını.
Fazla eziyet etme oğlum.
Can ben alayım sen şey yap ya keserken ben bakmayayım.
Çekeyim dedem, kapatayım mı? Tamam.
Tamam şimdi Deniz bağlasın.
Ama sen kaydedebilir misin?
Ben bak tutarım dedi.
Yok yok, kaydedebilir misin?
Tamam. Can şu anda kayıttasın değil mi?
Kaydet dediğimi.
Tamam ben
Aha, kayıtta.
Ama sonra onu kaydedeceksin değil mi?
devam ederim.
Evet dedem zaten şu an video çekiyorum ya, kaydoluyor bu.
He? Kaydet onu. Bak hiç çırpınıyor şu kurbana bakın.
Yok dedem yatıyor kendisi.
Yani bunu iki ayaklı hayvanlar ibret alsınlar artık. Ben başka bir şey... Çekimi durdu işte şimdi.
Çekim durdu.